Rüyada oruç bozmak ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada oruç bozmak. Rüyada oruç eğer bilerek bozulmamışsa, oldukça olumlu yorumlanan rüya tiplerinden bir tanesidir. Rüyada unutarak ya da yanlışlıkla, bilmeden oruç bozmak, hayırlı haberin ve hayırlı gelişmelerin habercisidir. Rüyada bilerek oruç bozmak ise, kişinin yakın zamanda günah işleyeceğine işaret eder. Rüyada oruç bozmak başka tabirciye göre de kasten yapılırsa farklı, dalgınlıkla yani kasıt gözetmeksizin yapılırsa ayrı şekilde tabir edilir. Rüyada isteyerek ve bilerek oruç bozmak, rüya sahibinin gerçekten de Allah katında kabul olmayacak ve rüya sahibini günahkar kılacak bir şey yapacağı anlamına gelir. Fakat bunun tam tersine kendisini rüyasında yanlışlıkla ve hiçbir kasıt olmadan oruç bozarken görürse eğer kendine hayır getirecek bir olay yaşayacağına, hayırlı haberler alacağına, dileğinin ve isteklerinin yerine geleceğine delalet eder. Rüyada oruç tutmak. Rüya sahibinin dinine olan bağlılığına, ekmek parasını namusu ve hakkı ile kazandığına, hayırlı kısmetler ve işler alacağına, kazancının sadakası olarak sürekli olarak hayır işi yapacağına yorulur. Rüya sahibi, yaptığı güzel işler sayesinde Allah katında en güzel kullardan biridir diye tabir edilir. Rüyada oruç açmak. Rüyasında oruç açtığını gören kişi, dertlerinden, sıkıntılarından, borçlarından, kötülüklerden ve belalardan kurtulur, hayırlı kimselerle karşılaşıp onlardan hayır bulur. Rüyada orucunu hurmayla açmak. Her şeyin yerli yerinde olduğunu ve bundan sonraki hayatında rüya sahibinin hiçbir planında bozulmalar olmayacağını, her programının harfiyen yerine geleceğini işaret eder. Ulvi amaçlar doğrultusunda devam edilen bir yaşamı, yetiştirilen evlatların kişiyi gururlandıracağını bildirdiği gibi, eşinden sürekli destek görmek ve yapılan evlilikten dolayı her an mutlu hissetmek manasındadır. Doğru seçimler yapıldığını işaret eden rüya, kişinin inancını her daim ön planda tutarak hareket ettiğini ve bu sayede sırtının yere gelmediğini de bildirir. Rüyada hastalanıp oruç bozmak. Hastalandığı için oruç bozan kişinin başına istemediği bir olay gelir ancak kişiyi derinden üzmez. Sadece gününü biraz telaşlı geçirmesine neden olacak bazı aksiliklerle karşılaşır. Verilmiş bir sözü tutamamak yüzünden yaşanacak bir mahcubiyetin ifadesi olan rüya, kastı olmasa da rüya sahibinin bazı hatalarından ötürü kendisini zor durumda bırakacağına, bu hatalar nedeniyle yakın arkadaşları veya çevresiyle bağlarında tamiri şimdilik mümkün olmayan sıkıntılar yaşanacağına delalettir. Bayanlar için adet olduğundan dolayı reglinin bozulduğunu görmek eşlerinden veya ailedeki yetişkin bir erkekten azar işitmek, yaptığı bir iş yüzünden ağır eleştirilere maruz kalmak şeklinde tabir edilir.
Rüyada kan kusup oruç bozmak. Kan kusmak genellikle hayra yorulmaz ve bu yüzden oruç bozmak da kişinin dini inancını zedeleyecek işler içine girdiğini, ailesinin kendisine sırt çevireceğini delalet eder. Bilerek işlenen bir günahın ve yapılan hatanın da delaleti olan rüya, aynı zamanda Allah katında kabul görmeyecek dualar edildiğine, başkalarına zarar verecek davranışlar yapıldığına yorumlanır. Kan kusan kişi hastalanır ve derdi çok olur. Kendisine hayır getirmeyen işlerle uğraşan rüya sahibinin dalgınlık ve konsantrasyon bozukluğu nedeniyle işlerini aksatacağını ve çalışma hayatına yönelik bazı sorunlarla karşılaşacağını bildirir. Rüyada zorla oruç bozmak. Birinin zoruyla veya aşırı ısrarıyla orucunu bozduğunu gören kişi, duygusal hayatında bir şantajla veya kişinin özel yaşamını hedef alan bir blöfle karşılaşır. Kendisine zarar vermek isteyen biriyle arkadaşlık kuran rüya sahibinin attığı adımlara dikkat etmesi gerektiğini, bu dönemde gireceği yeni ortamların kesinlikle hayra alamet olmayacağını işaret eder. Fiziksel açıdan zor kullanıldığı için orucunu bozan kişiler ise, çok değer verdikleri kimseler tarafından hayal kırıklığına uğratılırlar. Kişinin günahını alan tanıdığa, hak yiyen akrabalara ve mal kaybı yaşamaya da yorumlanır. Rüyada oruç bozup pişman olmak. Kişiye ders olacak bir duruma düşüleceğini, bir hatadan sonra hayatını bambaşka bir yola sokacak olan rüya sahibinin nefsine kapıldığında yaptığı yanlışları tekrar etmemek için her adımına dikkat edeceğine alamet eder. Kırıcı konuşmalar veya yanlış anlaşılmalardan dolayı yaşanacak bir üzüntünün, kalp kırıklığının ifadesi olan rüya günaha düşmekten son anda kurtulmaya da tabir edilir. Oruç bozup pişman olan kişi bekarsa zengin ama elindeki parayı tutamayan, aşırı sorumsuz biriyle hayat kurar. Bir erkeğin bu rüyayı görmesi hanımının istekleri yüzünden bunalacağına delalettir. Rüyada orucu erken bozmak. Yapılan işlerde aceleci davranılması yüzünden hem zaman, hem de para kaybına düşüleceğini ve rüya sahibinin iş hayatındaki pürüzleri giderebilmek için başkalarından yardım isteyeceğini ifade eder. Orucunu erken bozan bayansa hamile kalır veya planlanmayan bir hamilelik yaşar. Aile içindeki sırların uluorta konuşulacağı bir toplantıya, akrabalarla dedikodu yüzünden karşı karşıya gelmeye de yorulur. Orucunu erken bozan kişinin yaşlılığında pek çok hastalıkla sıkıntısı olur. Rüyada orucu geç bozmak. Orucunu saatinden daha sonra bozmak kişinin takva sahibi olduğuna, her zaman her olayda sabırlı davrandığına ve asla peşin hüküm vermediğini, insanları yargılamaktan kaçındığını ifade eder. Orucunu geç bozan kişinin işleri her geçen gün açılır ve yeni atılımlardan kar elde eder. Parasına para katarken asla kişiliğin bozmayacak olmanın, çevredeki herkesin takdirini görmenin ve iman gücünün artmasının alametidir. Başkalarına örnek olacak bir hayata başlangıç yapmanın müjdesini de verir. Rüyada oruç tutarmış gibi yapmak. Oruç olmadığı halde oruç olduğunu söyleyen veya o şekilde davrandığını gören kişiler yakın çevrelerine söyledikleri bir yalanın ortaya çıkmasıyla güç bir duruma düşerler ve başkaları tarafından ayıplanacak bazı davranışlar içine girerler.
Gösterişe düşkün biriyle tanışmak veya böyle bir bayana aşık olmak, evlilikte maddi sorunlarla karşılaşmak, nefse yenik düşmek ve her zaman daha fazlasını istemek demektir. Kişinin sahip olduklarıyla mutlu olmayı beceremediğin ve hayatını bir türlü düzene sokamadığını tabir eder. Rüyada iftar yemeğine gitmek. Bir eve iftar yemeğine gitmek ve kalabalık şekilde orucunu açmak toplumda önemli bir yere sahip olmak, yapılan işler sayesinde insanlığa hizmet etmek, amacına uygun yaşamak demektir. Kişinin hayatın tüm nimetlerinden en yüksek şekilde yararlanacağını ama asla inancını kaybetmeyeceğini, şartlar ne olursa olsun, ne tür zorluklarla karşılaşırsa karşılaşsın her zaman şükredeceğini de bildirir. İftar yemeği için bir restorana giden kişiler ticarete başlar veya ekstra bir iş seçeneği ile karşılaşırlar. Rüyada oruç tutan birini görmek. Örnek alınacak, iyi huylu kimselerle karşılaşmak, tanışmak ve arkadaşlık etmek demektir. Rüya sahibine doğru yolu gösterecek, her zaman yanında olacak hüsnü niyet sahibi insanları işaret eden rüya hayırlara delalettir ve her rızkın helal olduğuna, kısmetlerle dolu bir hayat sürdürüleceğine, kazancından başka insanlara da yardımlarda bulunmaya yorumlanır. İyi bir fırsat yakalayan rüya sahibinin maddi gücünü daha da kuvvetlendireceğine, ev veya mal alacağına da tabir edilir. Rüyada oruç açmayı unutmak. Kişinin oruç açmayı unuttuğunu görmesi, maddi konulara değer vermediğini, insanlara her zaman gönülden yardımlarda bulunduğunu, günahtan korktuğunu ve evine helal lokma götürmeye özen gösterdiğini ifade eder. En ufak hatasında bile kişinin vicdan azabı çekerek daha çok ibadet ettiğine, Allah'a kendisini affetmesi için sürekli yakardığına işarettir. İyi bir insan olmaya gösterilen gayreti ve inancın kuvvetini gösteren güzel bir rüyadır. Rüyada oruç tutmaya niyetlenmek. Bazı kararları almanda önce kişinin anne ve babasına danışacağını, evliyse eşinin fikrini soracağını ve sonradan pişman olacağı bir adım atmamaya özen göstereceğini işaret eder. Oruç tutmaya niyetlenen kişiler genellikle hayatlarında yeni bir başlangıç yapmak istediklerinden bazı değişiklikler yaparlar. Yeni bir çevreye girmek, hilekar, yalancı veya kişiye zararı dokunan insanlardan uzak durmak demek olan rüya, kendini bulmak için manevi bir yolculuğa çıkan kişinin pek çok değişim yaşayacağına da tabir edilir. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.